Merhaba, Kefaret yeni bölüm fragmanı yayınlandı. Fragmana geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kefaret'in yeni bölüm fragmanında Münevver'in Ahmet'e attığı mesajı fark ederek ortadan yok olan Zeynep ve Sinan'ın yerine Ahmet'in öfkesi Münih'e patlar. Melisa'nın babasına yakalanan Can'ın başı derttedir. Bu sırada evlenmeye zorlanmak için Meltem'in sahte akrabaları tarafından kaçırılan Ahmet'in hayatı tehlikededir. Sude ile ilgili DNA raporunun gelmesiyle birlikte Zeynep'in hayatı bütünüyle değişecektir. Sinan, Elif'in kaçırılması ile ilgili sürpriz bilgilere uğraşır. Kefaret yeni bölümüyle her pazar 20'de Fox'ta. İyi seyirler. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve lütfen yorum yapmayı unutmayınız.